Şaka yapıyorum.
Fark etmez.
Çocuk şeylerini ben aldım.
Tamam. Aldım.
Dolaba da bir
Yedin mi şundan sonra?
Evet, şu an yemeğini de ablam çok sever onu. Onun çocukluğunun şeyiymiş, öyle anladım.
Bizim aynen.
94'lü.
Bunun içinde çikolata akanlar var. Ben onu çok seviyorum.
Bunları bilmiyorum.
Bu yumurtalar buraya nasıl sığacak?
Onun kartonuyla koy. Azalınca ben oraya yerleştireceğim. Eskiyle yeni karışmasın.
Bu tereyağı hangisi?
Hangi tereyağı?
Bu peynir değil mi?
Değil. Hangisi?
Aşkım bunu bir kaba alıp kalanını buzluğa atsana.
Onu parçalara bölüp öyle atacağım.
Yağı da öyle bak, yağı da atmamışsın ya, ne olacak?
Öyle yapacağım.
El yapımı tereyağı al.
Bunu nereden aldın?
Annem getirdi Trabzon'dan.
Oo, güzel.
Şey satıcı var da tanıdık onlar. Ondan alıyorlar mesela.
Onun tuşuna basınca ötmeyi bırakıyormuş. Ay dur basamadım. Tutsana kapağı. Heh. <laughs> Ne anladık bu işten? O garip kokan bir şeydir zaten. Onları direkt buzluğa at.
Hı. Neyleri hepsi mi?
Tabii canım.
Bunu da.
Yok onu değil. Şeyleri. Et.
Burada ne var?
Ablamın köfteleri ve buzluğa.
Hı?
Evet.
Adam antrikotu ne ödü be?
Evet, demek ki güzel. Ya da kötü çok övdü, bilmiyorum. Alıyorduk zaten. Niye o kadar övdü ben de anlamadım.
Al.
Hadi aşkım sen bunları tak. Hadi. <laughs> Şu an en önemli şey bu benim için. İnşallah hepsi sağlamdır.
Fişleri atma, tamam mı? Balıkları da buzluğa atıyorum. Bunları böyle poşetiyle mi atayım?
Tabii. Olduğu gibi poşetiyle at bütün.
Alttakine mi atayım?
Aha. Çok yer kaplamasın.
Bunu buzluğa atmamıza gerek yok herhalde.
Hayır hayır. Yeriz onu. Dışını çıkartayım. Bu da çok güzel bir şeye benziyor bu arada.
Değil mi?
Baksana dokusu bile güzel.
Hayvan. Bu?
En heyecanlı olduğum. Hayal ettiğim gibi olur inşallah.
Hepsini takıyorum.
Aha. Bunları da çek.
Nasıl hayal ettin?
Güzel. Aydınlık. Çok güzel kokuyor zeytinler. Gerçekten bizim oranın zeytini gibi kokuyor.
Ne?
Zeytinyağı.
Az gelmiş sanki antrikot.
7 tane söyledim. 3, 4, 5, 6, 7. Aç bir bakayım.
Hazır mısın?
Hazırım hadi. Neden? Aç bakayım.
Yeterince aydınlık görünüyor.
Orada niye yanmıyor?
Tek bir şey mi bağlı? Ha şunlar yanmıyor.
Evet, niye?
Kim kapattı bunları?
Annem kapatmıştır kesin.
<laughs> Ben kapatmadım çünkü. Çok iyi oldu. İstediğim buydu işte. Ne beyaz ne sarı. Şunu bir aç. Yine sarı. Ya bak şu demek ki şu sarı. En baştaki.
Hı.
Ona da bundan taksana. Var mı başka?
Var, bir sürü var. Kör oldum ya ışıktan.
Sarıdan nefret ediyorum evde. Bak akşam çekimlerinde o kadar fark edecek ki bu ışık. <laughs> Açayım da bir çarpı.
Aç.
Ha şimdi oldu.
Wow.
Anladın mı farkı?
Heh, anladım.
Ay bebek gibi oldu. Çok güzel oldu. Oh be, huzurlu ev. Sarı ışık ne? Vallahi hiç sevmiyorum.
Ben odadakileri merak ediyorum.
Odayı da değiştir. Var mı fazla? Var tabii.
Yok, tamam.
Abartma.
<laughs> Selamlar. Bir akşam vlogu ve ışıklarım güzel farkındaysanız. Neden değişti siz de gördünüz az önce. Çok mutluyum. Çünkü ben o sarı ışığı sevmiyorum. Bu gün ışığı diye geçiyor. Tam böyle çiğ bir beyazlığı da yok. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Bunlarla tüm ışıkları değiştirdik evdeki. O yüzden içim rahatladı. Bu video böyle tamamen alışveriş ve alışveriş yerleştirme videosu olarak kalsın istiyorum. Sadece şu an bir gün sonrasındayız az önce izlediklerinizin. Biraz sizi böyle bir kapanış yapıp son gün ne yaptığımı söylemek istiyorum. Birlikte bugün Tolunay'la gidip vesikalık çektirdik. Hem pasaport için hem de nikah işlemleri için. Bu hafta işte sağlık belgesidir, fotoğraflardır, ikamet bilmem ne bir şeyler, gerekli evrakları toparlayabilirsek bu hafta, toparlayamasak da önümüzdeki hafta net bir şekilde nikah tarihini alıyoruz artık. Çünkü İstanbul'da Sarıyer'de başvuru yapacağız ve dolayısıyla çoğun olacaktır diye düşünüyorum. Eylül'ün tam ortası çünkü istediğimiz tarih. Umarım tam düğünü planladığımız tarihe bulabiliriz. Bulamazsak nasıl bir yol izleyeceğiz onu da çok bilmiyoruz. O yüzden bir an önce hızlıdan evrakları halledip gitmek istiyoruz tarih almak için. Size fotoğrafları da göstereyim. Instagram'dan takip ediyorsanız zaten orada detaylı bir şekilde gösterdiğim günün Reel kısmına böyle detaylı içeriğini de çektim. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Böyle minnoş, ay şöyle fotoğraflarımız. Bunlarla ben Perşembe günü de pasaport için randevu aldım Kadıköy'den. Ona gideceğim. Orada bir pasaport başvurusu yapacağım. Sonrasında da bakalım nikah tarihini işte ayarlayabildiğimiz ilk fırsatta gideceğiz. Yarın sabahtan sağlık belgesi ne oluyor ismi tam bilmiyorum. Onu almak için gideceğiz. En önemlisi o şu an. Eğer ki hızlı bir şekilde işte kan testi falanla hızlı bir şekilde hallolan bir şeyse bu haftaya yetiştiririz. Ama daha teferruatlı bir şey, daha uzun sürede çıkan bir şeyse bilmiyorum. Diğer haftaya da kalabilir. Önümüzdeki hafta net bir şekilde takım elbise Tolunay için, benim için de nişanlık alacağız. Onlar da netleşiyor. Yani nişan organizasyonla ilgili birçok şey bu hafta ve Mayıs ayının içinde tam anlamıyla netleşecek. Temmuz ortasında da nişan var çünkü. Şu an kafamız biraz karışık. Bir yandan nişanı düşünüyoruz, bir yandan düğünü düşünüyoruz. Nişandan önce olduğu da net olmayan bir mezuniyetim var benim. Nişandan bir hafta önce ya da bir hafta sonra olacak. O henüz netleşmedi. O biraz beni geriyor çünkü nişandan bir gün önce Çünkü nişandan bir gün önce mezuniyetimin olma ihtimali var ya da bir gün sonra olamaz tabii, o resmi tatile denk geliyor ama çok yakın bir tarihte olabilir. Umarım denk gelmez. Yani aynı gün olmayacak kesin çünkü hafta sonu yapılmıyor mezuniyetler. Hafta içi olursa da bakalım. Yani bize bir yoğunluk çıkarabilir. Orası da bir aklımı kurcalıyor ama ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani tarih netleştikten sonra artık oluruna bakacağız bir şekilde. Onun dışında böyle güzel güncellemeler var. Size de elimden geldiğince burada ya da Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'da daha aktif paylaşıyorum. Çünkü anlık olarak paylaşmak birçok şey daha işime geliyor. Bir de işime gelmekten ziyade telefonla çekip anlık paylaşmak daha kolay oluyor. İşte videoyu çekip kurgulayıp yüklemek vesaire daha uzun zaman alıyor. O yüzden böyle nişan sürecindeyseniz ya da merak ediyorsanız ya da işte bu sürece önümüzdeki dönemlerde girmeyi planlıyorsanız Instagram'dan takip etmenizi tavsiye ederim. Orada daha detaylı bir şekilde sorabilirsiniz. Yaptığım her şeyi de paylaşıyorum nişanla ilgili, düğünle ilgili. Henüz düğünle ilgili sadece organizasyon kısımlarını hallediyoruz. Gelinlikte, damatlıkta vesaire bir şeyler bakmadık. Haftaya bu arada bir de alyansları alacağız. <laughs> Haftaya fazla yoğunuz. İnşallah bu hafta nikah işlemlerini halledersek önümüzdeki haftanın yoğunluğu biraz daha azalır. Öyle yani size de şöyle bir küçük güncellemek istedim. Instagram'da olmayanlar için. Dediğim gibi merak edenler Instagram'a da gelebilir. Bugünlük bu vlogun sonuna geldik. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi, yorum yapmayı, her konuda yorumlarınızı açığım bu arada. Yorum yapmayı unutmayın. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.